Misafirlerimiz, yine bir lokma programında beraberiz. AS Lokma her zaman gibi yerinde sıcak ve çıtır lokmalar yapıyor. Gördüğünüz gibi lokmalarımız çıtır efendim. Bugün Osman Gazi Şubesi'nde, Uydukent Mahallesi'nde A yüz birin açılışı vardır. Tüm misafirlerimize lokma tatlısı ikramdır. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Lokmalarımız çıtır ve tazedir gördüğünüz gibi. Şöyle şerbetle buluşturuyoruz. yüzde yüz pancar şekerinden yaptığımız şerbet on numara şerbet. Evet efendim, şöyle buluşturuyoruz şerbetimizle. Evet efendim, buyurun. Bugün Uydukent Osman Gazi Şubesi'nin açılışına tüm misafirlerimiz davetlidir. Tatlarımız taze ve sıcaktır, çıtırdır. Buyurun efendim, ikram devam ediyor. A yüz birin açılışına hoş geldiniz efendim, buyurun. Şöyle şerbetle buluşturuyoruz efendim. Yavaş yavaş dökerken çektiriyor. Dök çıkar. Evet efendim, ikram başlamıştır, hoş geldiniz. Buyurun. Yavaş yavaş dök. Bal damlıyor efendim. yüzde yüz pancar şekerinden yaptığımız lokmalarımız. Şerbetle buluşturuyoruz böyle. Evet efendim, açılışımıza hoş geldiniz cümleten. Buyurun efendim, hoş geldiniz. İkram devam ediyor efendim tüm hızıyla. A yüz bir ikramıdır efendim, buyurun. Evet efendim, A yüz bir firmasının ikramıdır. Marketimizin açılışı vardır efendim, buyurun. Evet efendim, hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize, firma sahibine Fatiha okuyalım. Evet efendim, bugün Uydukent Osman Gazi A yüz bir şubesinin açılışı vardır. Lokma ikramımız başlamıştır. Buyurun, afiyet olsun.
Abi bir tane alabilir miyim?
Al efendim, buyurun. Evet efendim, Uydukent Osman Gazi Şubesi'nin açılışı vardır.
Bir tane arkadaş alıyorum.
Buyurun efendim, alabilirsiniz. Afiyet olsun. Kampanya buyurun. Evet efendim, açılışımıza hoş geldiniz. Kampanyalar, indirimler A yüz bir'de, buyurun. Evet efendim, kampanyalar alabilirsiniz efendim. İndirimler A yüz bir şubesinde. Evet efendim, Uydukent Osman Gazi A yüz bir şubesinin açılışı vardır. İkram devam ediyor, buyurun. Evet efendim, çıtır çıtır lokmalar yerinde yapılıyor, buyurun. İkramımız devam ediyor efendim, buyurun. Buyurun hanımefendi, afiyet olsun. Buyurun efendim, ikramımız devam ediyor. Uydukent Osman Gazi A yüz bir şubesinin açılışı. Tüm hızıyla lokma dağıtımı devam ediyor efendim, buyurun.